Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın doksan dokuz ismi vardır. Kim bunları sayarsa cennete girer.
بسم Allah الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Allah.
Bu, tüm isimlerin ve sıfatların anlamını kapsayan bir isimdir. İsimlerin anlamı isnat olarak Allah ismine döner. Allah'tan başka hiç kimse ibadeti hak etmez.
Er-Rahman.
Bu isim Allah'ın rahmetinin genişliğine ve bunun tüm mahlukatı kapsadığına delalet eden bir isimdir. Bu sadece Allah'a has bir isimdir ve bu ismin başkasına verilmesi caiz değildir.
Er-Rahim.
Bu isim Allah'ın kullarına geniş rahmet sahibi olduğunu bildiren bir isimdir. Müminler, muhsinler ve merhametliler bu rahmete daha layıktır.
Er-Rauf.
Er-Rauf, şefkati tam olandır. Bu şefkat, rahmetin en üst derecesidir. Kim Allah'ın kullarına karşı şefkatli olursa, Allah da ona şefkatli olur.
El-Ganiy.
Yarattıklarından hiçbirine muhtaç olmayandır. Bu, Allah'ın bu sıfatta tam olmasına göredir. Tüm mahlukat ona muhtaçtır.
El-Kerim.
Bu isim, Allah'ın insanlara verdiği hayrın çokluğuna, faydanın büyüklüğüne ve nimetin genişliğine işaret eder. O, kerimdir ve kerim olmayı, yani ikram etmeyi sever.
El-Ekrem.
O, ikramda ve lütufta tüm cömertlerin en faziletlisidir. Bu konuda onun hiçbir dengi ve benzeri yoktur. Çünkü tüm hayırlar onun iki elindedir. Bütün hayırlar her türlü noksanlıktan münezzeh ve yüce olan Allah'tan ve onun lütfundandır.
El-Vehhab.
Lütuf ve ihsan olarak yarattıklarına karşı çok bağışta bulunandır.
El-Cevad.
Her yarattığına bolca ihsan ve lütuf edendir.
El-Vasi'.
Bu isim onun azametinin, ilminin, rahmetinin ve diğer kemal sıfatlarının genişliğine işaret eder.
El-Melik.
Göklerin, yerin ve onların arasındaki her şeyin sahibidir. O, alemlerde olan her şeyi kendi iradesi ve hikmetiyle yöneten ve idare edendir.
El-Melik.
Bu isim, her türlü noksandan münezzeh ve yüce olan Allah'ın mülkünün azametine delalet eder. Aynı zamanda bu isim Melik isminden daha beli bir anlama sahiptir.
El-Kuddus.
Her halükarda tüm noksanlıklardan ve kusurlardan uzak olandır. Bu, pak ve yüce olan Allah'ın mutlak kemal sıfatlarında tek olmasından dolayıdır.
السلام.
O, zatında, sıfatlarında, isimlerinde ve fiillerinde her türlü eksiklikten ve kusurdan uzak ve selamette olandır. Dünya ve ahirette olan tüm selamet, pak ve yüce olan Allah'tan ve O'nun lütfundandır.
المؤمن.
O, kendi şahitliğiyle peygamberlerin ve onların takipçilerinin sadık olduklarını tasdik eden ve onların doğruluğu için deliller ortaya koyan zattır. O, dünya ve ahirette tüm güvenliği bahşedendir. O, aynı zamanda iman eden kullarını zulüm görmek, azap çekmek ve kıyamet gününün korkusu gibi durumlardan emin kılandır.
المهيمن.
O, her şeyi kendi idaresi altına alan, onları koruyan, onlara şahit olan ve her yönden onları kuşatan zattır.
العزيز.
O, güç ve kudret sahibidir, asla mağlup olmaz ve daima galip gelendir. O, yüce ve şanlıdır. Her türlü zillet ve aşağılıktan uzaktır. Kullar Allah'a olan itaati ölçüsünde izzet ve yücelik kazanır.
الجبار.
O, her şeyi mutlak iradesiyle yöneten ve her şeyin üzerinde mutlak otorite sahibi olan Yüce Allah'tır. O, dilediğinde fakiri zengin kılar, hastaya şifa verir, ihtiyacı olana ihsan eder ve darda kalanları kurtarır.
الكبير.
O, zatı, sıfatları ve fiilleri ile yüce ve büyüktür. Ondan daha büyük ve daha yüce hiçbir şey yoktur. Bilakis ondan başka her şey, onun azametinin karşısında son derece küçüktür.
المتكبر.
O, azamet ve büyüklük sahibidir. Her türlü eksiklik ve kusurdan yücedir. O, kullarına zulmetmekten münezzehtir. İsyankar kullarını mutlak gücü ve otoritesi altına alır. Büyüklük, yücelik ve ululuk sıfatlarına sahiptir. Kim onunla bu konuda mücadele ederse, o onu helak eder ve azaba uğratır.
المتعالي.
Onun yüceliği karşısında her şey zelildir. Ondan üstün hiçbir şey yoktur. Bilakis her şey onun kudreti ve hükmü altındadır.
الرب.
O, yarattıklarını nimetleriyle rızıklandırıp terbiye edendir. Onları bir halden diğer hale sokarak inşa edendir. O, dostlarını ve kullarını kalplerini ıslah edecek şeylerle terbiye edendir. O, yaratan, hükmeden ve yüce olan Rab'dir.
العظيم.
O zatında isim ve sıfatlarında mutlak azamet sahibidir. Bu nedenle yaratılmışlar için onu azametle tazim etmek ve emir ile yasaklarını büyük görmek vacip kılınmıştır.
المقتدر.
Bu isim, Yüce Allah'ın kudretinin yüceliğini en kapsamlı ve en güçlü anlamda ifade eden bir isimdir.
القدير.
Her şeye gücü yeten anlamına gelir. Ancak bu isim Allah'ın kudretini tarif etme açısından daha geniş ve derin bir anlama sahiptir.
القادر.
O, her şeye kadirdir. Göklerde ve yerde hiçbir şey ona karşı gelemez. Onun dilediği hiçbir şey ondan kaçamaz. Çünkü O, her şeyi takdir edendir.
الخلاق.
Bu isim, Yüce Allah'ın yaratışının çokluğunu ve sürekli yaratmasını ifade eder. O, bu büyük sıfatıyla ezelden beri yaratmakta olup, yaratmaya da devam etmektedir.
الخالق.
Önceden benzeri görülmemiş bir tarzda yarattıklarının hepsini yoktan yaratandır.
الباري.
Mahlukatı takdir ettiği üzere var eden ve yoktan var edendir.
المصور.
Hikmetinin, ilminin ve rahmetinin gerektirdiği gibi yarattıklarını dilediği surette yaratandır.
الأول.
Ondan önce hiçbir şey yoktu. Hatta tüm yaratılmışlar o yarattıktan sonra ortaya çıkmıştır. Pak ve yüce olan Allah'a gelince onun varlığının başlangıcı yoktur. O evveldir.
الآخر.
Ondan sonra hiçbir şey yoktur. O daima kalıcıdır. Yeryüzünde olan her şey yok olacaktır. Sonra pak ve yüce olan Allah'a dönecektir. Yüce Allah'ın varlığının sonu yoktur.
الظاهر.
O her şeyden üstün olandır ve ondan üstün hiçbir şey yoktur. O her şeyi kendi yönetimi altına almış ve her şeyi kuşatmıştır.
الباطن.
Ondan daha yakın hiçbir şey yoktur. Dilediği şeye ondan daha yakın birisi olamaz. O tüm sırları ve gizlilikleri gözetendir.
السميع.
O işitmesiyle her türlü sırrı ve gizli konuşmaları, açıkça söylenen ve ilan edilen her şeyi kapsayandır. Hatta ne kadar ince veya büyük olursa olsun, tüm sesleri işiten ve dua edenin duasını duyup cevap verendir.
البصير.
Gizli veya açık, küçük veya büyük her ne olursa olsun, o, görmesiyle gayb ve şahit olunan alemde her şeyi kuşatandır.
العفو.
O, günahları silen ve onların üzerinden geçendir. O, günah sahibini cezaya layık olduğu halde cezalandırmaz.
El-Gafur.
O, günah işleyenin günahını gizleyen, başkalarının önünde günahını açığa çıkararak onu rezil etmeyen ve günaha karşı hemen cezalandırmayandır.
El-Gaffar.
Pak ve yüce olan Allah'ın günah işleyen ve bağışlanma dileyen kuluna mağfiretinin çokluğunu ifade eden bir isimdir.
Es-Sittir.
O, kulunun günahını örten ve bu yüzden onu halk arasında rezil etmeyendir. Kulun kendisinin ve başkalarının günah ve kusurlarını gizlemesini sever.
El-Halim.
Kulunun sonunu getirmeye gücü yetmesine rağmen o, onun sonunu hemen getirmeyendir. Aksine kul tövbe edip bağışlanma dilediğinde onu affeder ve bağışlar.
El-Latif.
Pak ve yüce olan Allah'ın işlerin inceliklerini bilmesine işaret eden bir isimdir. Ona hiçbir mesele gizli kalmaz. O, kullarına ummadıkları bir yerden hayır ve menfaati fark edilmesi zor bir şekilde ulaştırandır. Ayrıca kulları bu dünyada onu görmez ve o onlara gizli kalır. Onu ancak nimetlerle dolu cennetlerde ve kıyamet günü göreceklerdir.
El-Cemil.
O, zatında, isimlerinde, sıfatlarında ve fiillerinde mutlak şekilde güzel olandır. Yaratılmışlarda bulunan tüm güzellikler, pak ve yüce olan Allah tarafından ve O'nun lütfundandır.
El-Ali. El-A'la.
O, şanı, hükmü ve zatı yüce olandır. Her şey O'nun kudreti ve saltanatı altındadır. Ondan daha yüce hiçbir şey yoktur.
El-Vitr.
O, tek olan ve hiçbir ortağı olmayandır.
El-Vahid. El-Ahad.
O, mutlak kemal sıfatlarında tektir. Onun bu konuda hiçbir ortağı yoktur ve onun benzeri de yoktur. Bu da onu tek olarak şirk koşmadan ibadette tevhid etmeyi zorunlu kılar.
Es-Samed.
O, yüce makam sahibidir ve bu konuda kemaldedir. Tüm yaratılmışlar ihtiyaçları için ona yönelmiştir ve Allah'a olan muhtaçlıklarının büyüklüğünden dolayı ihtiyaçlarında yalnız ona yönelmişlerdir. Çünkü yediren O'dur, kendisinin yedirilmeye ihtiyacı yoktur.
Es-Seyyid.
Onun yarattıkları üzerindeki mutlak otorite kendisine aittir ve yarattıklarının sultanı Rabbidir. Onlar onun yaratıkları ve kullarıdırlar.
El-Kahir, El-Gahhar,
Kullarını kendisine boyun eğdiren, yarattıklarının kendisine kul olmasını isteyen ve buna ulaşan O'dur. O, kullarının üzerindedir. Öyle bir galiptir ki, boyunlar onun önünde eğilmiş, yüzler onun huzurunda zelil bir hal almıştır. El-Kahhar, El-Kahir isminin anlamca daha şiddetli formasıdır.
El-Hakk,
O, varlığı ve mevcudiyeti hak olandır. Onun varlığı zorunlu ve sıfatları kemale ermiş olandır. Ondan başka hiç kimse hak ettiğiyle ibadet edilmeye layık değildir. Ondan başka tüm ilahlar batıldır. Bu nedenle onun sözü, fiilleri ve vaadi haktır.
El-Mubin,
Onun emri tek oluşunda, hikmetinde ve rahmetinde apaçık olandır. O, takip etsinler diye kurtuluş yollarını ve sakınsınlar diye sapıklık yollarını kullarına açıkça bildirendir.
El-Kavi,
O, sınırsız kuvvet ve kudret sahibidir. Ona hiç kimse galip gelemez ve onun işini hiç kimse geri çeviremez. Yerde ve göklerde hiçbir şey ona güç yetiremez.
El-Metin,
Onun kudreti ve kuvveti şiddetlidir. İşlerinde ve fiillerinde hiçbir zorluk ve yorgunluk söz konusu değildir.
El-Hayy,
Ulu yüzüne ve azametli saltanatına yaraşır haya ona aittir. Pak ve yüce olan Allah'ın hayası, asalet, iyilik, cömertlik ve haşmet hayasıdır.
El-Hayy,
Daimi olan hayat, başlangıcı ve sonu olmayan ebedilik ona aittir. Mevcut olan tüm hayatlar, pak ve yüce olan Allah tarafından ve onun lütfiyledir.
El-Kayyum,
Hiçbir şeye muhtaç olmayan, yarattıklarından hiçbirine ihtiyacı olmayan O'dur. O, göklerde ve yerde olan her şeyi yöneten ve rızkını verendir. Hepsi pak ve yüce olan Allah'a muhtaçtır.
El-Şakir, El-Şekur,
O, salih ameli küçük dahi olsa kabul eder ve ona karşılık verir. Hatta onun mükafatını kat kat artırır. Aynı zamanda yaptığı amele karşılık kuluna olan nimetini ve övgüsünü artırır. Eş-Şekur bu ismin daha güçlü formasıdır.
El-Fettah,
Hikmetinin ve ilminin gereği olarak kuluna mülkünün, rahmetinin ve rızkının hazinelerinden dilediği kadar açandır.
El-Alim.
O ilmiyle hem zahiri hem batını, hem gizliyi hem açığı, hem geçmişi hem şimdiyi hem de geleceği kuşatmıştır ve ona hiçbir şey gizli kalmaz.
El-Hakim.
O her şeyi hak ettiği yerine koyar. Onun takdirinde hiçbir eksiklik ve hata bulunmaz.
El-Hakem.
O, yarattıkları arasında adaletle hüküm verendir ve onlardan hiç kimseye zulmetmez. O, yüce kitabını insanlar arasında hükmedilsin diye indirmiştir.
El-Habir.
Onun ilmi her şeyin zahirini kuşattığı gibi içini de kuşatmıştır.
El-Tevvab.
O, kuluna gazap ettikten sonra ona rızasıyla dönendir. Azabı hak ettiğinde ise affıyla dönendir. O, kuluna tövbe etmeyi nasip eden ve ondan tövbesini kabul edendir.
El-Garib.
O, tüm yarattıklarına yakındır, onları kuşatmıştır ve onların hallerini bilendir. O, mümin kullarına yardımıyla, dualarına icabetiyle ve onları korumasıyla yakındır.
El-Vedud.
O, Allah'tan korkan kullarını seven, onlara mağfireti ve lütfu ile kendisini sevdirendir. Onlar da onu severler.
El-Mucib.
O, dua edenin duasına, isteyenin isteğine ilmi ve hikmeti gereği icabet edendir.
El-Veli.
O, yarattıklarının işlerini ve mülkünün idaresini üstlenen, Allah'tan korkan kullarına yardımcı ve destekçidir.
El-Mevla.
O, kendisinden korkan kullarının Rabbi, hükümdarı, efendisi, yardımcısı ve destekçisidir.
El-Hamid.
O, isimleri, sıfatları ve fiilleri sebebiyle övülendir. O, bollukta da, darlıkta da, sıkıntıda da, huzurda da övülendir. O, sınırsız bir şekilde hamd ve sena edilmeye layık olandır. Çünkü her türlü kemal sıfatı ona aittir.
El-Nasir.
O, yardımıyla dilediğine destek verendir. Onun yardım ettiği kimseye hiç kimse galip gelemez ve onun terk ettiği kimseye de hiçbir yardımcı bulunmaz.
El-Hafiz.
O, kullarını koruyarak onların Allah'ın takdir ettiği kadar yaşamasını sağlar. O, kullarının hayır ve şer amellerini eksiksiz bir şekilde saklayandır. O ayrıca mümin kullarını imanlarına zarar verebilecek tüm şüphelerden, arzularından ve şeytanın vesveselerinden koruyandır.
El-Mecid.
O, güzel isimlerinde ve yüce sıfatlarında sınırsız olandır. O, azameti, cömertliği ve sıfatları sonsuz geniş olandır.
El-Şehid.
O, yarattıklarını gözetleyen ve denetleyendir. Bu yüzden O, bütün sesleri işitir ve var olan her şeyi görür.
El-Mukaddim. El-Muahhir.
O, iradesinin ve hikmetinin gerektirdiği şekilde yarattıklarından bazılarını öne, bazılarını ise geriye koyandır. O, iradesinin, ilminin ve rahmetinin gerektirdiği gibi yarattıklarından bazılarını fazilette öne geçirir, bazılarını ise geriye bırakır.
El-Musa'ir.
O, eşyaların fiyatını, derecesini ve etkisini artıran veya azaltandır. Böylece eşyalar onun hikmetinin ve ilminin gerektirdiği şekilde pahalanır veya ucuzlar.
El-Kabid. El-Basit.
O, hikmeti ve kudretiyle ruhları yanında tutar, kullarından dilediklerinin rızıklarını ise onlara vermez. O, aynı zamanda cömertliği ve rahmetiyle rızkı genişletendir. Böylece kullarını hikmetinin gerektirdiği şekilde imtihan eder. Aynı zamanda günah işleyenler için tevbe kapısını açar.
El-Mu'ti.
O, yarattıklarından dilediğine, kendi hazinelerinden dilediği kadar verendir. Onun bağışını kimse geri çeviremez. Onun bağışından mümin kulları için büyük bir nasip vardır. O ayrıca her şeye kendi biçimini ve suretini verendir.
El-Deyyan.
O kullarını yaptıklarına uygun olarak cezalandıran ve ödüllendirendir. Eğer amel hayırlı olursa onun mükafatını artırır. Şer olursa sadece misliyle ceza verir veya onu affeder.
El-Mennan.
Bu isim yarattıklarına bağışının bolluğuna, nimet vermesinin azametine ve iyiliğinin çokluğuna delalet eder.
El-Razik.
O, göklerde ve yerde olan, ister salih ister günahkar olsun, kullarına rızık vermeyi kendi üzerine alandır. Evliyalarını kalplerinde olanlara göre özel rızık ile rızıklandırır. Böylece onların imanlarını ve hikmetlerini artırır, bedenlerini helal rızıkla besler.
El-Rezzak.
Bu isim, yarattıklarına olan rızkının bolluğuna delalet eden isimdir. Her türlü noksandan münezzeh olan Allah, kulların ondan istemesinden önce onları rızıklandırır. Hatta ona isyan etmelerine rağmen onları rızıklandırır.
El-Rakib.
O, yarattıklarını gözetleyendir. O, kullarının amellerini tek tek sayandır. Bakanın gözünü çevirmesi ve hayal edenin aklına bir şeyi hızla getirmesi ondan gizli kalmaz.
El-Vekil.
O, kainatın işlerinin idaresinde ve o işlerin icrasında tek durandır. Ona sığınana yeterli olan ve ondan korunmak isteyeni koruyandır.
El-Muhsin.
O, yarattığı her şeyi güzel şekilde yaratan ve mükemmel edendir. Aynı zamanda yarattıklarına azametli nimetleri ve ihsanıyla iyilik edendir.
El-Hasib.
O, kullarını ilgilendiren din ve dünya işlerinin tamamında onlar için yeterli olandır. Müminler için onun bu yeterliliğinden büyük nasipler vardır. O, aynı zamanda kullarını yaptıklarına göre cezalandıran ve ödüllendirendir.
El-Şafi.
O, kalpleri ve bedenleri hastalıklardan şifa edendir. Kulların elinde Allah'ın kolaylaştırdığı devalardan başka hiçbir şey yoktur. Şifaya gelince şifa yalnız O'nun elindedir ve O'nun ortağı yoktur. Ondan başka şifa veren yoktur. O'nun şifasından başka şifa yoktur.
El-Rafiq.
Yarattıklarını bir anda yaratmaya gücü yetmesine rağmen onları aşama aşama yaratandır. O, kullarıyla yumuşak ve mülayim şekilde muamele edendir. Bu yüzden onları güçlerinin yettiğinden fazlasıyla yükümlü kılmaz. O, tüm hata ve eksikliklerden uzak olandır ve kullarından da yumuşak olanları sever. Sertliğe vermediğini yumuşaklığa verir.
Es-Subbuh.
O, tüm ayıp ve noksanlıklardan uzak olandır. Çünkü sınırsız mükemmellik ve güzellik sıfatları O'na aittir.
El-Muqit.
O, yarattıklarını doyuran, onların gıda ve erzaklarını yaratandır. Bunları da kullarına ulaştırmayı kendi üzerine alandır. O hem bunları hem de kullarının amellerini eksiksiz olarak koruyandır.
Et-Tayyib.
O, tüm ayıp ve eksikliklerden temiz ve selamet içinde olandır. Sonsuz güzellik ve mükemmellik O'na aittir ve O, yarattıklarına çokça hayır verendir. O, tüm hata ve eksikliklerden uzaktır. Kullarının amel ve sadakalarından ancak temiz, helal ve onun için ihlaslı olanları kabul eder.
El-Varith.
O, yarattığı her şey yok olduktan sonra kalandır. Her şeyin sahibi yok olduktan sonra ona döner. Elimizde olan her şey emanettir ve bir gün sahibi olan Yüce Allah'a dönecektir.
El-Hadi.
O tüm kullarını hidayete, doğru yola yönlendirendir. Onların maslahatlarını, rızıklarını kazanmalarını ve onlara zarar veren şeylerin giderilmesini sağlayarak doğru yola yönlendirendir. O, sorumlu kullarına hayrı ve şerri, kurtuluş ve helak yollarını gösterendir. O, hikmeti ve rahmeti gereği kullarını başarıya ve ilme ulaştırarak hidayete yönlendirendir.
El-Berr.
O, yarattıklarına iyiliği geniş olandır. O bağışlar ve onun nimetlerini saymaya kimse güç yetiremez. O, vaadinde sadık olandır.
El-Muhit.
O, tüm yaratılmışları ilmi ve kudretiyle kuşatandır. Onların hallerinden ona hiçbir şey gizli kalmaz. Her şey onun elindedir ve onun hükmü altındadır.